Sabah olmuş ya. Ee, benim elmam vardı değil mi? Şuradan elma alayım. Ay duydum ki üst kata zengin taşınmış. Zengin. Ay ay. Neyse ben biraz dışarı çıkayım da bir şeyler alayım. Hmm. Aa, şöyle biraz alayım elmaslarından. Bakın nereye düştüler? on tane yeter. on taneye de dönüştürürüm. Hop. Bu kadar para bana yeter. Şu yayımı okuma da alayım da. Hop hop. Elma da önemli aslında. Heh, böyle kalsın. Şu bloğu da artık koyayım ya. Evet. Zengin istemişti, bir şey kapatacakmış. Bir gideyim. Tak tak tak. Zengin içeride misin? Evet, gelebilirsin fakir. Lan fakir demesen olur mu ya? Hayır sen fakirsin, pis fakir. Çabuk insanların üstünden. Pardon zengin. Ee, ben biraz yiyecek almaya geldim de. Komşu komşununkine muhtaçtır diye. Hayır, olman yasak. Git buradan pis fakir. Ama zengin. Yapma. Öf, öf. Ya arkadaşlar, bu zengin her gittiğimde üstünde elmas set olmasına rağmen evimin şurasına gelmiş. Apartman sahibi gelmiş buraya, fakirin evi no bir yazmış. Bir dakika. Ee, geç olmuş pardon. Gitmeyeyim en iyisi. Yatayım kalkayım. Gideyim. Market de bayağı uzakta. Keşke arabam olsa veya atım. Atla gidip gelirim. Oh, sabah oldu. Neyse şuradan biraz elma yiyeyim. Nyam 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 nyam. Oh, karnım da doydu. Dur şimdi kılıçla çıkmayayım, polisler polisler geçer görür. Hop, tamam. Ama ben nereden alacağım? Arkadaşlar ben en iyisi marketi bir bulayım. Bir dakika, ne yazıyor? Satılık üç ve dört. Eğer arkadaşlar yanıma gelmek istiyorsanız şu üç ve dördüncü katları satın alabilirsiniz. Güzel. E, apartman sahibi ben değilim. Zengin gitmiş ikinci kata oturmuş. Neyse arkadaşlar ben marketi falan bir arayayım bulayım. Bulunca da size e, kaydı başlatayım tekrardan.
Aha orada market var, benzinlik. Fazla uzaklaşmadım ama. Neyse biraz bakalım, belki ben lanetlendim. Lanetlendim. Arkadaşlar oyun çöktü galiba, uçuyorum çünkü. Ben bir bakayım, düzelteyim. Evet arkadaşlar, gerçekten serverda bir sıkıntı varmış. Bu binaları ben modla yaptım da. Server biraz ağır geliyor. Yani size yansıtmıyorum ama bayağı bir kasıyor. Neyse. Ha, şu market galiba. Yok, burası benzinlik. Ha, belki bakalım yiyecek mi yiyecek vardır. Oha, seti var. Aa, halı. Halı satılıyor. Bir sıralı var ama ben şimdilik şunu almayacağım. Oha, netherite. Bir tane var. Of, bu setim vardır. Aha, yemek. Ben ben birazcık atamadım. Bir dakika. Fazla bir şey almayacağım. yirmi yedi tane bana altın avuç yeter. Bir tane de şunu alayım da otuz. yirmi beş al. otuz dokuz at. Hop. Hop. Tamamdır. At şunu. Şunu at. Şunu at. Bir tane büyülü altın elma. Tamam. Biraz et alalım o zaman. Hop. Bir altmış dört biftek. Vazgeçtim. Balık göze iyi gelir. Biraz balık. Bir tane tavuk. Bir tane de biftek. Bir tane de koyun et alalım. Evde yemek yok sonuçta. Süleyman abi. Bak senin ismin abi? Ha, Süleyman. Süleyman marketçi Süleyman abi. Abi. Bak ben sana şöyle göstereyim. Neredeydi? Heh, şunları şöyle ben bir alayım. Elmasları yukarı atayım. Alalım bir dakika. Hı, abi bak elimde bir tane alt, büyülü altın elma. Bu elmalar benimdi. Şu bir tane pişmiş somon. Bu elmas pardon. Altın avuç. Pişmiş tavuk. Biftek ve pişmiş koyun eti aldım. Ne kadar tuttu abi? on beş lira. Ay, on beş elmas. Lo. Abi siz yeni mi açıldınız yoksa soyguncu musunuz? Pardon evladım ya. Yeni açıldık. Kafa gitti bende yine. Ha, yeni açıldınız. Doğru. Oğlum sen bana yirmi altı tane elmas versen yeter. Tamam. Ee, sandık var mı Süleyman abi? Yok. O zaman ben bir getireyim. Koyayım oraya.
Ay, hemen koydum. Süleyman abi iki saniye gittik, iki dakika gittik, hemen değiştirmişsin marketi ya. Neyse. Şimdi şu elması. Arkadaşlar bir dakika, ben şu kasmayı da bir durdurmaya çalışayım, belki kasmaz. Evet arkadaşlar, artık daha az kasıyor. Evet Süleyman abi, arkanda elmaslar. Ben şöyle başa koyayım da al alırsın. Bak Süleyman abi, sen niye bana isim etiketi vardı otuz yedi tane? Böyle sen koy ya onu. Yanlışlıkla verdim. Tamam. Sen biliyorsun. Ben gideyim o zaman. Of, yağmur da yağıyor ya. Neyse ben eve hemen uyumak istiyorum. Ama ben içime bir iki. Yine altı tane elmasla duruyor. Uf. Burası tam bir kalın. Neyse evde daha çok. Ben şuranı anlamadım. Koş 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 koş. Sırılsıklam oldu. Komşular. Ee, benim ev mor galiba değil mi? Geçtim. Ya ben evi kaybettim. Ee, ne korkuyorum. Yanlış yönde ilerliyorum. Değil mi, değil mi, değil mi? Oyun bak bak bak. Of, kendi evimi bulayım abi. Yarın giderim artık. Karşıdaki market. İki saat market diyorum. Karşıda market var. Zaten. Ee, benim evim bir şey. Ben şurada. Bir, bir, bugün bir ara burada olur. Bugün burada olur. Ben evi komple kaybettim. Arkadaşlar ben bir bulayım. İki saat arayacağım kesin. Bay bay. Arkadaşlar şuradaymış market. Benim evde buradaymış. İki saat arıyorum. İki saat arıyorum arkadaşlar ya. İki saattir arıyorum arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Ee, şuraya atayım şimdilik yemekleri. Bir ara bu satın zenginlikini gördüm. Öf, neyse yatayım. Bir de videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Oy bir kalkayım, videonun sonuna geleyim. Arkadaşlar nasıl bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ee, dışarıda gösteremiyorum ki. Neyse. Üst kattaki zenginden ben öcümü alacağım. Onun bütün paralarını çalacağım. Tahta zaten burası kır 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 yapar. Akşam yatarken. Öbür videoda görüşürüz. Bay bay.